Bu sezona damga vuran çiftlerimizden biri de Aslı ve Kayahan. Kayahan'ı unutmayacağız. Çünkü neden? Hatırlamıyorum Seda ablayla hepimizin kafasında ve aklında kalacak. Aslı'nın görümce adayı Gamze ile ve Kayahan'ın kuzeni Tuğba'yla çekişmeleri öyle böyle değildi. O kız stüdyoda neler yaşadı? Buyurun.
İngilizce öğretmeni Aslı ve konservatuar mezunu Kayahan ilişkisinin seyrini değiştirecek iddia. Kayahan iyice köşeye sıkıştı. Bir hamlede eski sevgilisinden geldi.
Programı izlediğimde benim konuştuğum adamla oradaki adam arasında dağlar kadar fark var.
Ya sen kimsin?
Beni o kadar bunaltmıştı ki nefes alamıyordum. Çok kıskançtı. Çevremde erkek, genç kız arkadaşım bile kalmamıştı. Bunu tüm ortak arkadaşlarımız da bilir. Kimseyle görüşmeme, ondan ayrı dışarı çıkmama izin vermezdi. Ev iş arasındaydım.
Hala neyin?
Hala?
Bir yere gidecek olsam onunla beraber ve Kayahan benim hayatımdayken etek giyinmeyi bırakın tayt bile giyemezdim.
Neyin peşinde? Neyin peşinde?
Kıskançlığını anlatıyor. Kısa ilişki olan Aslı Hanım ben değil ama bunu da söyleyeyim, Kayahan Aslı Hanım'ı sevseydi o şekilde giyinmeyi bırak dans etmesi mucize olurdu. Maalesef ki Kayahan Aslı'yı sevmiyor. Bana dönsün diye yapmıyorum. Herkesin gururu var. Ama söylediği bir gerçek var. Gecenin yarısı kapına çiçeklerle gelebilir. Kayahan bana ne güzel şarkılar söylerdin. Oo.
Şarkısı ya.
Ne şarkısı ya?
Umurumda değil bile. Ben şu anda buradayım, senin yanındayım, anladın mı?
Gamze'yi haklı çıkaran mesajın son cümleleri. Kayahan Aslı'yı bırakıp bana geri dönecek. Kayahan şu an orada neden Aslı'nın yanında? Çünkü mesleğinden dolayı orada gözükmek isteyebilir. Orada nikah masasına ancak ben otururum Aslı. Filmin sonunu dikkatlice izle.
Ya sen ne boş konuşuyor abla ya. Yalan da.
Sen bir kes sesini de boş konuşuyor.
Bağırmadan konuş ya, ben seni seviyorum kızım ya.
Kes! Kes sesini. Ben böyle mesaj geldikten sonra nasıl seni sevebilirim ya?
Bana ne mesajın, o hayal kuruyor, anladın mı?
Sen bana şarkı söyledin mi? Gece yarısı kapıma çiçeklerle geldin mi?
La bu hayal kuruyor kızım, senin yanındayım bak.
La bu ne ya?
Tamam.
Dokunma!
Çünkü seni sevmediği için olabilir mi?
Sen bir sus! Kendimi ifade etmeme izin ver. Yeter zaten başımı açtığın işler yeter!
Niye susacağım? Niye susacağım? Niye susacağım?
Sus!
Beklenen yüzleşme aylar sonra gerçekleşti.
Ne?
Ben hayatta kalkmam.
Gamze hoş geldin.
Seda Hanım.
Kayahan.
Öpmüyorum çünkü gripim. Hoş geldin hayatım.
Geçmiş olsun.
Kalkmayacak mısın? Ablanı karşılamayacak mısın?
O elindeki ne sallayarak geldin Gamze?
Düğün davetiyemiz.
Kayahan'ın ablası Gamze stüdyomuzda.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Elinden öpeyim abla.
Hayır. Hayır. Yaklaşma.
Hadi ablam.
Hayır.
Niye böyle yapıyorsun abla ya?
Hayır. O kız hayatında olduğu sürece bana yaklaşma.
Bu özel günümüzde siz değerli dostlarımızı aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Yani onu niye getirdin ki abla? Ne?
O tarafın
Geçmiş
Onu niye getirdin?
soyadını sildim.
geçmişe kalmış abla sen.
Geçmiş filan değil.
Ne yeni mi abla?
Evet.
Geçmiş filan değil. Ben istemiyorum Aslı'yı.
Kayahan bana bunu açıklar mısın?
Ne abla?
Ben Aslı'yı istemiyorum.
Yalan şeyleri sen niye böyle yapıyorsun abla ya burada?
İstemiyorum Aslı'yı.
Ama yalan o abla, sen niye böyle şeyler yapıyorsun elinde
Yalan değil.
Yalansa
Hayır, yalan değil.
davetiyeyle?
niye bu kadar sinirlendin?
Sinirlenmem lazım, ne yapayım?
Çünkü baş harfini gördüm, ona mı sinirlendin?
Ya bana ne var baş harfinden ya?
Arayıp bulacağıma mı sinirlendin?
Ya bana ne var? Abi geçmişe kaldı ben bak.
Onunla kendim konuşacağım diye mi sinirlendin? Bu geçmiş değil, yirmi Nisan iki bin yirmi dört yazıyor.
Geçmişe kalmış ya. Abla niye böyle şeyler yapıyorsun sen ya?
Beni nasıl bir pozisyona soktuğunu
Gerçekleri
Ya neyin pozisyonu ya?
farkında mısın? Yuva yıkan kadın mı olacağım ben?
Ne yuva yıkması, inanma bunlara ya.
öylesin.
Sen inanmışsın ki bu kadar sinirlisin.
Ya inanma, ben ben inanmıyorum.
Yalan bir davetiye için mi geldin?
Ya abla sen senin aklını kim yıkıyor abla? Sen niye bu pozisyonlara giriyorsun?
Niye aklımı yıkıyor?
Sen neden böyle şeyler yapıyorsun abla ya? Sen niye böyle şey? Sen böyle değildin ya.
Aklını kim yıkıyor biliyor musun? Buradaki P harfi yıkıyor.
Ya ne yapacağım parfüm ya?
Ben çok iyi anladım onun kim olduğunu.
Bana ne var ya?
Kes yalanlarını.
Çok da umurumda geç.
Kayahan ve Aslı ise gözlerini kapayarak ve kulaklarını tıkayarak yollarına dolu dizgin devam etti. Şimdi ise Kayahan'ın Aslı'ya bir sürprizi var.
Canısı canısı ömrümün yarısı, ben senden ayrılmam, alnımın yazısı.
Kayahan'ın hazırlıkları sona erdi. Şimdi sıra Aslı'yı karşılamada.
Merhabalar, Kayahan bugün beni yemeğe davet etti. Ben de hazırlandım, geldim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Ne oluyor, ne oluyor?
Bebeğim, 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 bebeğim.
Ay aşkım inanmıyorum. Sen mi hazırladın bunları?
Evet, şaşırdım mı? Çok mu güzel?
Çok şaşırdım. Elbise ne? Bana mı aldın?
Evet, giyineceksin bir tane.
Aa, dur. <laughs> Dengem şaştı.
Gel.
Hangi birine şaşıracağımı da şaşırdım biliyor musun?
Gel, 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 gel.
Bayağı hazırlık yapmışsın. Sen mi süsledin buraları?
Tabii. yediden yetmişe kendi ellerimle yap. Beğendin mi bir tane?
Çok şaşırdım. I'm really surprised right now.
Kurban olurum sana. Bunlar sana az bile ama.
Yani mutlu musun şu anda? Güzel mi?
Evet, çok mutluyum.
Beğendin mi?
Çok mutluyum. Üzerimde görmek için sabırsızlanıyorum. Bir deneyeyim de.
Hayatımın anlamı, sana bir tane sürprizim var.
Allah Allah.
Ömrün boyunca yani unutamayacaksın.
Ya.
Tabii.
Ah, heyecanlandım. Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz, nereye gidiyoruz? Böyle. Gel, gel bir tanem gel. Dikkat et ama ha.
Hadi gidelim.
Gel böyle.
Evet, heyecanlıyım.
He? Her şeyim değişti. Yeni bir hayata başlangıç.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Ben de mutluyum seninle.
Yani seni gördüm, dünyam değişti. Her şeye rağmen, her zorluğa rağmen, zorluklara rağmen e, başardık.
Başaracağız.
Yüzdük, yüzdük. E, sonuna geldik, az kaldı yani.
Evet, en başından beri başaracağız diyorduk.
Evet. Yüzdük, yüzdük, sonuna geldik bir tane.
Haklısın.
İyi ki varsın.
Ay.
Anladın mı bir tane?
<laughs> Anladım. Ama <laughs> başım döndü. Baş döndüren evlilik teklifi.
Evet. Her şeye rağmen, her zorluklara rağmen
Evet. Göreyim seni.
benimle bir ömür sonsuza kadar bu hayatı geçirmek ister misin? Aldığın nefesi, aldığın nefesi sonuna kadar benimle solumak ister misin?
Let me think about it. Bakayım yüzüğe. <laughs> Bir düşüneceğim, bir bakayım yüzüğe.
Aa, yüzüğe göre mi yok?
<laughs> Evet, yüzüğe göre.
Hayır.
Şimdi atsar, atsam aşağıya.
Hayır. <laughs>
Ablanları sevindirmiş oluruz. Okey.
Benimle evlenir misin ha?
Evet, evet, evet.
<laughs> Dudağına gülüş konup gülüşüne vurulmuşam, gülüşüne vurulmuşam, gülüşüne vurulmuşam, vurulmuşam. Nedir küsse nedir kerem, ömrüm gün hoş olmuşam, Ömrüm güneş olmuşam, ömrüm güneş olmuşam, hoş olmuşam. Gülüm gamin eyle, dilim nağmalar söyle. Peki mənə bircə kəlmə sevirəm de. Gülüm gamin eyle, dilim nağmalar söyle. Peki mənə bircə kəlmə sevirəm de. Peki mənə bircə kəlmə sevirəm de.
Ben de seni seviyorum.
<laughs>
Eski sevgilinin adı ağızlarından bir türlü düşmüyordu. Yayına bağlanarak Kayahan ve Aslı aşkının iplerini gerdi.
Bu kadar eski sevgili konuşulunca eski sevgiliye cevap hakkı doğdu ve şu anda telefonda.
Aslı benim çok adım almaya başladı orada. Bu kadar beni zikretmesin. Aslı şu an bir tekrar yaşıyor. Biz bu filmi yaşadık Kayahan'la. Bana nispet olsun diye bir şey yapmasın. O benim tırnağım bile olamaz zaten. Sen aşağıya Kayahan, sen dün tırnak yaptırırken biz Kamburgaz'da oturuyorduk.
Sen bunun tırnağı olamazsın. Sen hayırdır ya?
Kayahan Iğdır'a geldiği zaman benimle görüştü. Ailemle görüştü.
Ya seninle ne görüşeceğim sana?
Ve benden umut bulunmayınca tekrardan
Yalan konuşuyorsun ya. Ben seninle ne görüşeceğim ya? Sen kimsin seninle
Senden umut bulamam.
İstanbul'a döndü.
görüşeyim ben ya?
Senden umut bulamayınca diyorsun, havalimanından senin aldığını söylüyorlar. Bu nasıl bir umut bulamama şekli?
Ne arkadaşım aldı ya?
Niye?
Evet, biz görüşmek için geldi. Doğru söylüyorlar.
Herkes yalan mı söylüyor?
Ben Aslı'cığım sen o kadar benim taklitimi yap, o kadar bana özen, istersen
He. Allah'tan defalarca
Ben sana, ben,
baştan aşağıya kendini
defalarca arıyordum Aslı'yı görüntülü.
Evet. Ben seni tanımıyorum ki sana özeneceğim.
yıkandır. Ama sen benim tırnağım olamazsın zaten.
O Aslı'nın tırnağı olamazsın.
Her şeyin sahte senin.
Hayırdır ya?
Dün beraber misiniz öyle mi?
Konuşsun, niye susturuyorsun?
Kayahan beni görüntülü arıyordu.
Niye susturuyorsun?
Görüntülü arıyordu, yanında sen yoktun.
Hı hı.
Sen ne yaşıyorsun?
Hı hı. Hı hı.
Dakikada bir görüntülü arıyordum ya.
Sen kendini çok güzel kandırıyorsun. Benim size vereceğim burada süreyi söyleyeyim. Bir ay.
Senin için eskiyse neden dün yanında olduğunu iddia ediyorsun?
Kayahan benim sadece iki buçuk yıllık sevgilim değil. Kayahan benim aynı zamanda çocukluk arkadaşım. Senin bilmediğin bu.
<laughs>
Ya.
Yalana bak, yalana.
Kayahan'ın söylediği kelime ne biliyor musun? Aslı kendi kendine sürpriz hazırlattırdı bana. Evet.
Evlilik teklifini ben mi ettirmişim?
Evet, kendin hazırlattırmışsın. Şu an sen şarkılar söylüyor ya sana.
Bu ne, nasıl bir cümle bu?
O şarkıların bana söylediklerinin hepsini tek tek atabilirim sana.
Bu nasıl bir...
Bende videoları var. Tekrarsın. Nasıl bir duygu kendi kendine evlilik teklif ettirmek? Bu nasıl bir duygu?
Ben ne kendi konu...
Çok merak ediyorum. Kendi kendine evlilik teklif ettirebilmek nasıl bir duygu? Zaten her şey de kendine güzel güzel teklif
Canım sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben seni
Abi
ettirebilmek.
burada dakikalardır dinliyorum.
ben bir daha evlilik teklif ediyorum al. Gel buraya, gel buraya.
Ya bir bırak, bir geç otur yerine.
Gelsene bir daha evlilik teklif edeceğim ya, gelsene buraya.
Kayahan dokunma bana. Bir geç otur, biz konuşuyoruz.
Gelsene buraya kardeşim ya. Vallahi.
Ay.
Aa!
Ya benimle evlenir misin ya? Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin?
Hayır şu an.
Benimle evlenir misin?
Hayır. Hayır. Hayır.
Nasıl hayır ya?
Hayır.
Nasıl hayır?
Geç otur yerine. Ben bir şey konuşuyorum.
Benimle evlenir misin?
Evlenmem.
Kayahan'ın eski sevgilisiyle olan yazışmaları gündeme bomba gibi düştü.
Eski sevgili durmadı. Kayahan'la yazışmasını gönderdi.
Ya Kayahan Bey.
A'sı B'si yok. Buyurun. İstanbul'a geldin mi? Evet. Seni görmek için sabırsızlanıyorum. Neden? Hani ilk günkü gibi kalbin atar ya, ben de öyleyim şu an.
Ne oldu Kayahan?
Kayahan.
Vallahi ablacığım ben böyle bir şey yazmadım.
Havasız kaldım, oksijenle buluşmak istiyorum. Ben de çok özledim.
Ben seni bunaltıyor muyum? Oksijensiz kaldın.
Ya ne inanıyorsun bunlara ya? Bir otursana ya.
Oksijen veremiyorsun işte ona gidiyor.
Tabii ki de inanacağım. O kadar belli ki saatlerini inceledim bilerek uzun süre baktım.
Ya ne belli, ne saat ya, neyin saati ya?
Biz setten çıktıktan sonra bunu yazmışsın. Benim saat dörtte tırnak randevum vardı ya.
Ya yalan konuşma, dörtte yanımdaydın arabada ya.
Dün kız, dün kız demedi mi buluştuk diye, buluştuk biz diye.
Saat dörtte randevum vardı.
Dörtte yanımdaydın ya. Dörtte yanımdaydın ya.
Dörtte gittim oraya. Yalan söyleme. Bütün bu bunlar yani doğru olmasa bile senin bu tavırların o kadar gerçek ki. Soğutuyor sen. Soğuyorum senden. Neyi anlamak istemiyorsun? Bak dün kabul etmedim benimle evlenir misin dediğini ve şu anda o yata geldiğime de pişmanım.
Bu büyük aşka Gamze ve Tuğba'nın ardından Aslı'nın annesi de engel olmaya kalkıştı.
Aslı'nın annesi Birsen Hanım telefonda. Birsen Hanımcığım.
Hanım.
Al kızımı aralarına sürekli böyle hakaretler, sürekli germeler. Tamam onları onlar da...
Peki bir bekleyin, Çiğdem Hanım bir şey söyleyecek.
Birsen Hanım bir dakika, hakaret derken? Ne hakaret?
Ya sürekli ya, aşağılıyorsunuz, sürekli rencide ediyorsunuz Çiğdem Hanım.
Neyin hakaretini yapıyoruz? Bir. İkincisi, senin evladınsa muhatap olmak zorundasın.
Yani
Eğer burada bir birliktelik kuruluyorsa sen buraya gelip kızına sahip çıkıp bizimle de muhatap olmak zorundasın. Bu
Sadece
ben ben oraya gelip ben oraya gelip kızım
ne demek ya? Ben muhatap olmak istemiyorum. Ne demek muhatap olmak istemiyorum? Sen çıkmışsın iki günden bir telefona bağlanıyorsun, bizi gömüyorsun ya. Bu nedir ya?
ben söylüyorum başından beri ben kızımın tarzını onaylamıyorum.
Durmuşsun orada ahkam kesiyorsun sen. Biz de onaylamıyoruz herhalde, onun için buradayız.
siz gelin kızınızı alın gidin o zaman.
Ben niye geleceğim?
Gelin.
Benim gelip kızım görsün hatalarını.
Tamam. Gelin alın. Sizin kızınız bizim de burada iddialaşıyor. Ben yaparım, ben ederim. Ya biz istemiyoruz zaten. Düzelse de istemiyoruz, düzelmese de istemiyoruz.
Biz sizi daha görmemişiz, siz dünürlükten bahsediyorsunuz ya.
Biz de zaten sizinle olmak istemiyoruz.
Allah Allah.
Benim kızım kendi hatalarıyla yüzleşip geri çekilir. Ben bunu sabırla bekliyorum. Siz de bırakın kendine, kendi hallerine.
Bırakamayız biz kendi. Biz sizin gibi oğlumuzu kendi haline bırakamayız.
Alın götürün o zaman. Ben çok fazla konuşmak istemiyorum.
Bana sesini yükselttirme. Bırakamayız.
Tansiyonum çıkıyor.
Siz kendi haline bırakmışsınız.
Alın götürün işte.
Anneme bağırma!
Sus.
Anneme bağırma!
Sen, siz kendi haline bırakmışsınız, böyle bir evlat yetiştirmişsiniz.
Ben kendi haline bırakmadım.
Ben kardeşimi bırakamam.
Sizin anneniz rahatsız, benim de annem rahatsız.
Fikirlerini kendi haline bıraktım. İnat etme benim.
Susacaksın.
Ayağa Ne oldu?
Anneme sesini yükseltemezsin.
Tamam, ne oldu ayağa kalktın?
Otur, otur.
Anneme sesini yükseltemezsin.
Gamze otur.
Sen benim teyzeme yükseltiyorsun ya. Annemle dalga
Gamze otur.
İlk defa muhatap oluyorsun, saygılı
geçiyorsun ya.
Gamze otur.
konuş. Bu yüzden
Gamze
Allah Allah.
istemiyor sizi.
otur.
Ben seni çok mu istiyorum?
Gamze otur.
Ben bayılıyorum zaten size. Annesine düzgün konuş. Sen benim teyzeme düzgün konuşuyor musun ya? Sen benim anneme düzgün konuşuyor musun? Ben senin annene düzgün konuşacağım.
Sen benim, benim annemle ilk defa muhatap oldun. O da o kadar haklıymış ki seninle muhatap olmak istememekte.
Olmasın. Ben çok mu istiyorum?
Benim anneme sesini yükseltemezsin.
Ben çok mu istiyorum senin annenle muhatap olmak?
Hiç kimse yükseltemez.
Ben senin annenle çok muhatap olmak mı
La bağırma ya.
Hiç kimse.
istiyorum?
Hey!
Benim annem tansiyon hastası.
Bağırmasana.
Bana ne? Benim annem de hasta.
Kaya.
Hiç kimse benim anneme sesini yükseltemez.
O zaman git annenin yanına.
La ikiniz de sussanıza.
Aslı pes etmedi. Birsen Hanım'ı ikna etmek adına baş başa telefonda görüştü.
Anne.
Alo?
Alo anne, nasılsın?
Vallahi hiç iyi değilim kızım. Sen nasılsın? Demek de istemiyorum çünkü görüyorum halini. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Seni orada o halde gördükçe Kayahan olsun, Çiğdem Hanım, Gamze Hanım alıyorlar seni aralarına. Futbol topu gibi o ona o ona. Yani çok çirkin, çok kötü şeyler söylemeye başladılar. Yani ben zaten başından beri biliyorsun onaylamıyorum. Artık sen de gör olmayacağını.
Anne valla onlar istemiyor, sen de istemiyorsun. Hiçbir taraf istemeyince benim de kafam daha çok karışıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Sonuçta Kayahan seni bu şekilde gördü, bu şekilde sevdi. Yani baktı durum ciddiye gidiyor. Senden vazgeçemeyecek, ailesini kabul ettirmek için şimdi seni sürekli değiş, değiş, değiş. Yani ben değiştirememişim, seni o mu değiştirecek? Yani ben, ben ne dedim sana kızım, sen kendini nasıl, ne zaman hazır hissediyorsan değişme ki illa değişeceksin. Nereye kadar bu şekilde devam edeceksin? Ama senin içinden gelmediği sürece ne ben ne Kayahan ne Kayahan'ın ailesi seni zaten değiştiremeyiz. Sen beni mutlu etmek için saçını koyu renge boyattın. Gittin en, en doğal haline büründün. Giyimine kuşamına dikkat ettin. Ben mutlu oldum ama sen mutlu olmadın. Ben de sana dedim ki tamam, sen nasıl mutlu oluyorsan öyle yaşa. Sonuçta bu senin hayatın. Yani sonuçta ben seni o şekilde e, seviyorum. Yani benim istediğim gibi olmadın diye ben seni sokağa atacak değilim ya da baban seni sev, ev, evlatlıktan reddedecek değil. Biz seni her halinle seviyoruz. Sen bizim evladımızsın. Sen bunları yaşıyorsun, yapıyorsun diye biz seni sevmekten vazgeçecek değiliz. Ama o insanlar sen, ya onlar da kendilerince haklı. Sen değiş, biz böyle gelin istemiyoruz diyorlar. E biz de öyle aileye gel, kız vermek istemiyoruz. Dolayısıyla bu iş olmayacak. Sen de bunu lütfen algıla. Artık bir şekilde bir e, herkes kendi kariyerine, kendi yoluna devam etsin. Sonuçta senin bir mesleğin var. Senin hayatın orada Kayahan değil. Kayahan'ın ailesi değil. Sen gidip orada kendini o, o sözlere, o hakaretlere neden maruz bırakıyorsun?
Valla onlar bizim mutlu olmamızı hiçbir şekilde istemiyorlar anne.
O zaman olacak şey belli anneciğim. Sen de artık gerçekleri gör.
Sonuçta Kayahan her geçen gün seni değiştirmeye çalıştıkça kendi değişiyor, farkında değil.
Tamam anne, ben biraz düşüneceğim, iyice kafam karıştı. Öpüyorum seni. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi ben de öptüm. Bay bay.
Bay bay.